Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen hafta son beş yılın en çok kazandıran fonları videosu yapmış bir arkadaş rica etti. Aynı videoyu emeklilik fonları için de yapabilir misiniz diye. Ben dedim ki çok iyi fikir. Özellikle emeklilik fonlarını genelde sanırım insanlar böyle bir alıp da unutuyorlar. O yüzden uzun vadede nasıl bir performans gösterdiklerini bilmek ve de ona göre fonlarınızı seçmek, seçmek ya da dengelemek. Sonuçta bir fon havuzu oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bence bu çok önemli. Emekliliğinizde dağlar kadar fark yaratacağına eminim. Şimdi ben ne yaptım bu video için? Bu Tefas'a gittim arkadaşlar. Bakıyorsunuz şurada emeklilik fonları diyor. Emeklilik fonlarını seçtim. İşlem görenler dedim. Ve de kurucular vesaire hepsi. Dönemlerde hepsi arkadaşlar. Burada karşılaştır dedim. Ve de şu artık burada yüzlerce fon var. Bakın iki yüz seksen tane fon var. iki yüz seksen tane fonu Excel'e atıp da bu bilgileri harmanladım. Ve de elime şöyle bir Excel dosyası geldi arkadaşlar. Bu dosyayı ben aşağıda da paylaşacağım. İndirip oradan kendiniz bakabilirsiniz istiyorsanız. Eğer işinize yararsa tabii ki. Yani yaramazsa da siz bilirsiniz. Hayat sizin. Ee, şimdi ne yaptım ben onu anlatayım öncelikle. Yani bu veriler nasıl geldi? Ben bunlar varlar yoklar vesaireler. Bunlar ne demek? Bakın burada beş yıl, üç yıl, bir ay vesaire diye paylaştırdım. E, grupladım şeyleri, fonları. Şimdi ne yaptığımı anlatayım. Öncelikle bu Excel dosyasını aldım arkadaşlar. Bunu şu gördüğünüz tabloların içine kopyaladım. Elde var bir. Hepsinde de aynı veri var aslında. Daha sonra geldim buraya. Dedim ki şu beş yıl tabını beş yıla göre listele. Ve de ilk elli fonu ve de gördüğünüz gibi şuradaki ilk elli fon. Şurada elli fon. Bunların hepsi var yazıyor, tamam mı? İlk elli fonu arkadaşlar burada var diye işaretledim. Yani şu fonlar beş yıllık performanslarına göre sıraladığımız zaman ilk elli fon içindeler. Aynısını burada üç yıllığa yaptım. Yine aynı şekilde bakın. Şurası ellinci fon. Bunları ben üç yıllık performanslarına göre sıraladım. En iyi getiren bakın yüzde bin iki yüz seksen iki getirmiş. Ve de şurada var diyor. Yani nasıl atıyorum yani şimdi şu nasıl okuyacağız bunu? Şu A Z H fon neyse artık kimin olduğu önemli değil.
beş yıllık ve de üç yıllık ve de bütün şeylerde ee, bu tablarda bir yıllık yılbaşından bu yana, altı aydan bu yana, üç aydan bu yana, bir aydan bu yana ilk elli fon içine girebilmiş. Bu o demek. Burada başka bir tane fona bakalım. Mesela ne? İşte seçelim bir tane. Ne bileyim işte şunu seçtik mesela. Ne bu? A J Z. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bu fon beş yıllık ve de üç yıllık fonlarda sıralamaya ilk elli, ilk elliye girmiş sıraladığımız zaman. Ancak son e, bir yıl, yılbaşı vesaire bunların hiçbirisinde ilk elliye girememiş. Bu bir değişken fon gördüğünüz gibi. Demek ki diyorum ben şahsi fikrim e, hisse senedi fonlarına, hisse senetlerine, Türkiye'deki hisse senetlerine pek yatırım yapmadığı için, tahmin tabii ki bu, bakmadım değişenlerine, bu ilk elli sıra, fon sıralamasına girememiş. Biliyorsunuz Türkiye'de ne oldu? Son borsa arkadaşlar son iki yıldır çok iyi gidiyor. En iyi yatırım aracı İstanbul borsası şu anda. Neden? Amerika borsaları iyi gitmiyor, dolar iyi gitmiyor, altın o kadar da iyi gitmiyor vesaire. O yüzden son iki yıldır İstanbul borsasındaki fırsatları iyi değerlendiremeyen fonlar maalesef ilk elliye giremediler diye değerlendiriyorum ben. Yine aynı şekilde bunu bir yıllıklarda sıralamaya soktum. Bakın yüzde iki yüz yirmiye kadar getiren var. Yılbaşında yüzde seksen üç, altı aylık, üç aylık vesaire. Şurada, şimdi şurada baktığımız zaman altı aylık fonlar, altı ayın en iyi fonlarına arkadaşlar ne görüyoruz? Bunların aslında bakın birçoğu beş yıldır en iyi, beş yıldır en iyi fonlar içine giriyor. Vay. Bu bir tesadüf değil bu arada. Demek ki bu fonlar iyi, iyi yönetiliyor arkadaşlar. Bir de şuraya da bakın. Bazı fonlar hiçbir zaman en iyi fonlar arasına girememiş arkadaşlar. Hiç. Yani o yüzden para sizin paranız. Gelecekte ne yapacağınıza, paranızı bugünden itibaren nereye koyduğunuza çok dikkat edin. Ve de ben bunların hepsini arkadaşlar ilk sayfada bir araya getirdim. Ve de şimdi bunların üzerinden kısaca geçeceğiz. Daha sonra siz zamanınız olduğunda yine buradan gelin bakın diyeceğim artık. E, dosyayı da indirirsiniz. Sanırım bilmiyorum ama bir ay iki ay falan e, sanırım web sitesinde kalacak diye düşünüyorum, umuyorum. Çünkü bedava bir sistem. Şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? Şimdi beş yıllığa göre sıraladım fonları. Bakın şuraya geliyorsunuz. Şurayı tıklıyoruz. Ve de büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz.
beş yılda yüzde iki bin getiren B E S fonu var arkadaşlar. yüzde iki bin. Ve de baktığımızda şurada bakın şu fon her periyotta beş yıl, üç yıl, bir yıl, işte yılbaşı vesaire her zaman için ilk elliye girmiş. Demek ki bu gerçekten iyi yönetilen bir fon arkadaşlar. Bu tesadüf falan değil. yüzde iki bin. Arkasından gelen ne var? Arkasında bir tane daha var arkadaşlar. beş yılın performansı gayet iyi. Ancak şunu kırmızı yapmak lazım aslında. üç yıllık performansı yüzde yedi yüz arkadaşlar. Ben o yüzden bu fonu işaretlemedim. Yani aradaki fark çok fazla. Yüzde e, ne kadar bu? bin iki yüz getirmiş. Bu bin üç yüz, yüzde bin üç yüz getirmiş arkadaşlar. Bu yüzde yedi yüz. Arada beş yüz fark var. beş yüz. Düşünsenize siz paranızı koymuşsunuz. Şu fon yüzde bin iki yüz, yüzde bin üç yüz artmış arkadaşlar. yüz bin liranız olmuş bir milyon üç yüz bin lira. Aman yarabbim. Bu ne kadar olmuş? sekiz yüz bin olmuş, yedi yüz bin olmuş. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Korkunç bir fark. Bu sadece üç yıldaki fark arkadaşlar. Bunun bir böyle bir üç yıl daha gittiğini düşünürseniz, yani parasını şurada tutanla şurada tutan arasında neredeyse iki katı fark olacak. Sonuçta emekli olduğunuzda bu paralar sizin elinize yapışacak arkadaşlar. Özellikle şimdi bir de bu erken emeklilik vesaire diyorlar. Hani ben elli yaşındaydım emekli olduğumda. on sekiz yaşında çalışmaya başlamıştım. Şimdi insanlar kırk yaşında <laughs> kırk yaşında emekli oluyorlar. <laughs> Neyse, girmeyelim oralara şimdi. Ee, sonuçta bunu böyle okuyoruz. Ve de baktığımız zaman bu zaten bu fon her ne kadar e, işte bir, üç ve beş yılda ilk elli içine girmişse de girmişse de mesela e, altı ay ve de bir yılda şunlar yani ilk elli içine girememiş diyoruz. Şimdi ben o yüzden bunların hepsini seçmedim. Bir de bazılarını da kasten atladım arkadaşlar. Mesela bakın şu Q N B, Q N B. Bu ikisi de aynısı, aynı Q N B tarafından yönetilen, ikisi de değişken fon. Ve de e, şu yukarıdaki bundan bariz olarak yani daha iyi yönetiliyor. Muhtemelen aynı ekip ya da çok böyle benzeri ekipler bakıyor bu fonlara. Ancak daha uzun vadede şu fon biraz daha iyi yönetilmiş. Hatta üç yılda bakın aralarında yüzde dört yüz fark var. O yüzden bunu ben değerlendirmeye almadım.
Ee, yine bakın şurada başka katılım emeklilik hayatın agresif değişken fonları var arkadaşlar. Şimdi üç yılda yüzde dokuz yüz, yüzde binin üzerinde getiren bir sürü fon var. Burada mesela bir tanesi yüzde beş yüz gibi. Yani yüzde beş yüz, yüzde altı yüz getirmiş. Bence e, o kadar iyi değil. Mesela şu yılbaşından bu yana yüzde otuz beş getirmiş arkadaşlar. yüzde altmışın yetmişin üzerine getirmiş olan bir sürü fon var. Hani diyeceksiniz ki ya bir tesadüf olabilir mi? Hani bir kerelik işte olmuş üç ay beş ay. Haklı olabilirsiniz tabii ki. Ama sonuçta ben burada yani kendimce bir değerlendirme yaptım ve de bunları sıraladım. Kendimce bir seçtim arkadaşlar. Siz farklı şeyler seçmiş de olabilirsiniz, seçebilirsiniz. Şu sarı olanları ben çok beğendim. Sadece bu rakamlara bakaraktan. Yani ben olsa kendimi seçsem beş tane, şu beşini seçerim. Besim var mı? Var arkadaşlar. Ben yurt dışında e, borçlanarak emekli oldum. Yurt dışında çalışıyordum çünkü. Ona rağmen geldim burada. Kendime B E S hesabı açtım arkadaşlar. on sene sonra <laughs> elli, şu an elli beş yaşındayım. Yani altmış kaç, altmış üç, altmış dört yaşında BES'imi alacağım. Birikim birikimdir. Ondan sonra e, devletin katkısı da var biliyorsunuz. Bana düşen şey de doğru fonları seçmek. Bu böyle. Şimdi buradan e, neye bakıyoruz? Ben hangi fonları seçtim? Bir, onları bir e, yine konuşalım. Çok açık seçik arkadaşlar. Bazı e, firmalar daha iyi yönetiyor fonlarını görüyoruz. Ya da daha e, iyi yönetilen fonları e, portföylerine eklemişler. Ben şahsen tek bir fon alma taraftarı değilim. Şurada gördüğünüz gibi zaten değişkenli fonlar ve de hisse senedi fonları daha e, iyi performans gösteriyor gibiler. Çünkü neden? Hisse senetleri arkadaşlar. Borsa, borsa, borsa potansiyeli daha yüksek. Kaybetme potansiyeli, kaybetme riski de kazanma potansiyeli de daha yüksek bir yatırım aracı. Yani şimdi burada bize ne geliyor? Yani ne, ne diyoruz burada o zaman? Diyoruz ki bu borsa hisseleri vesaire yurt içi yurt dışı bunları iyi yöneten bir yatırım fonuna ben koyarsam paramı, paramı katlarım arkadaşlar. Kötü bir fona koyarsam da param perişan olur. Enflasyonun bile altında kalırım. Bizim enflasyon, enflasyon dediğimiz ne arkadaşlar? Bir yıllık yüzde yüz mü? Yani enflasyon yüzde yüz. Bakın şurada yüzde yüzün altında ben şunu bir sıralıyorum. Ve de yüzde yüzün altında, yani yüzde yüz lafın gelişi enflasyon işte yüz beş. Arkadaşlar bu iki yüz elli fonun sadece yüz tanesi bir yılda enflasyon kadar getiri getirebilmiş ve de birçoğu da bunu ikiye katlamış diyeceğim.
Ee, diyeceğim şey bu. Bu fonlara gitmek için de şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve de bakın açıyor ve de işte buradan bakarsınız artık, görürsünüz. E, faiz içerir. Faiz içerir, faiz içermez. Faizin kötü olduğunu düşünüyorsanız ona göre işte kendiniz artık seçiminizi yaparsınız. Bunlar sizin kişisel tercihleriniz diyorum. Yani diyeceğim bu arkadaşlar. Bir bakın, e, datalarda eğer sorun varsa da bana haber verin. Ben çünkü bunu biraz önce hazırladım. Eğer datalarda herhangi bir sorun varsa, bir e, tuhaflık görüyorsanız da bana haber verin. Çünkü burada bir miktar formüller falan da var. Ondan sonra ben bunları düzelteyim. Videoyu baştan <laughs> yapayım. Ama sanırım doğru. Kendinize iyi bakın. Ee, bu beslenen şey aslında çok iyi. Bizim, benim arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım işte yaşları gelince beslerin, besten çıktılar arkadaşlar. Dediler ki kaybettiriyor, kaybettiriyor. Yani gitmişler tahvillere falan koymuşlar paralarını. Yani tahvillerin faizleri ne kadar arkadaşlar? yüzde otuz mu? yüzde kırk mı? Yani değil mi? Yani şurada yüzde yüzlük, yüzde iki yüzlük e, fonları seçmek varken gidip de yüzde otuz, yüzde kırklara enflasyonun bile altında getirisi olduğu çok bariz olan enflasyon üzerine çıkamayacak yerlere paralarını yatırmışlar arkadaşlar. Ve de diyorlar ki B E S iyi değil. Kaybettik vesaire. Değmiyor. Bence öyle değil. Her zaman dediğim gibi yatırımcılık çalışkan insanların işidir arkadaşlar. Çalışkan dediğim sırf iş yerinde çalışmayın arkadaşlar. Paranızı kenara ayırdığınız, biriktirdiğiniz, bu bir birikimdir sizin için. Biriktirdiğiniz paranızı da çalıştırın. Onu çalışmak için çalışın. En güzel para bu aslında. İşe gidip de günde sekiz saat çalışıyorsunuz orada. Burada kenarda biriktirmişsiniz, bu paralarınız eriyor. Eğer dikkat etmezseniz. Biraz zamanınızı ayırın. Çok değil. Bence şu yani şu rakamlara böyle bir ayda bir baksanız, hatta üç ayda bir bile baksanız bence çok büyük fark yaratacaktır. Eminim. Rakamlara bakın arkadaşlar. Yani söylemeye gerek yok aslında. Yani yüzde üç yüz getiren fon var arkadaşlar. yüzde iki bin getiren fon var. beş yılda. Emeklileriniz kaç yıl? Paranız burada yirmi yıl duracak. yirmi yıl. Varsayalım şurada işte efendim beş yılda yüzde beş yüz getirmiş bir fona yatırdınız. yirmi yılda dört ile çarpın bunu. Bileşik faiz yapmayalım.
iki bin yapıyor. yirmi yılda yüzde iki bin getirisi oldu. iki bin, yüzde iki bin getiren fon var burada arkadaşlar. Onu çarpın sekiz bin. yüzde iki bin nerede? yüzde sekiz bin nerede? dört katı fazla para. Paralarınızı koydunuz oraya. Herkes aynı maaşı alıyor. Birisi çıktı dedi ki ye dedi işte bende şey var. İşte iki yüz bin lira oldu param dedi. Diğeri çıktı dedi ki benimki dedi bir milyon oldu. Emekli mühendisten benceler. Kendinize iyi bakın. Emekli mühendisten benceler. Uyarsa.